Evet, tahiyyat duasıyla beraberiz. Gelin hep beraber mahreçli, tecvidli bir şekilde okuyalım. Allahu Ekber. Dualarda okurken tekbir getiriyoruz. Surelerde besmele çekiyoruz. Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Bir kere daha okuyalım. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullah. Bakın kalın okudum. Neden? Çünkü Allah kelimesinden önceki harfin harekesi nedir? Ötredir. Ve rahmetullahi ve berekatüh. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin.
Eşhedü en la ilahe illallah. Şehadet kelimesi en büyük sıkıntımız ne biliyor musunuz arkadaşlar? Öğrencilerimizin büyük bir çoğunluğu buradaki hata şudur. Eşhedü diyor. Hayır. Eşhedü. Şahit kelimesinden geliyor. Şahit kelimesidir bu. Bir de en le demeyin. Burada bir tecvid var. Nunu lama vuruyorsunuz. Bakın. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Yine aynı şekilde öğrencilerimiz ve eşhedü diyor. Hayır. Öğrencilerimize, talebelerimize, yavrularımıza öğretirken veya siz öğrenirken bunun şahit kelimesi olduğunu unutmuyoruz. Ve eşhedü enne Muhammeden. Bakın şeddeli nunlar, şeddeli mimler tutuluyor tecvid gereği. Enne Muhammeden abdühü ve rasulüh. Ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulüh. Evet, gelin tahiyyat duamızın da anlamına bir bakalım. Ne diyor bu duada? Her türlü hürmet, selam, yüceltmeler ve temiz ameller Allah'a mahsustur. Ey Peygamber! Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi senin üzerine olsun. Selam bizlere ve Allah'ın salih kullarına da olsun. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve Muhammed onun kulu ve elçisidir. Evet, Allah'a emanet olun. Salli duasında görüşmek dileğiyle.